Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir, Emir Bozdemir kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyunu arkadaşlar yeni son sürümünü indirdiğim için arkadaşlar bana 400 Mine Club verdi. Aşırı çıldırdım ve 40 tane antrenör verdi arkadaşlar. Yani burada güzel bir çıkarsa onu basacağım arkadaşlar. Burada kimler var? 90. Oha. Abi buradan bana çıkmaz ki ya. Buradan bana efsane çıkmaz. Ana haftanın takımı var. Burada 96 Lewandowski acayip isterim. Yani yedeklerde Ronaldo çıkınca oynatırım arkadaşlar. İkinci yer falan. Güzel olur. Bir tane basalım abi. Aa, ilk başta bekle. Şurada bir tane kim var lan? Bu ne? Bu kim abi? Güzel birisi ne olur? Güzel birisi değilmiş arkadaşlar. Japon. Alalım abi. Bakalım nereye gidecek Allah aşkına yani. Japonya arkadaşlar. Japon devleti nerede? İspanya mı? Adam Japonya mı? Ha, İspanya'da oynuyor demek. Neyse, bu bizim omumuzda değil. Bir de arkadaşlar haftanın takımı 82. Bu nasıl bir çöp oyuncudur ya? 6 tane burada sarı topumuz var. Önce onları yapıştıracağım. Bazılarını geç diyeceğim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar hatırlarsanız bir ara biz buradan siyah top çıkartmıştık. Rashford hem de. Bunu geç diyeceğim. Boom. Geç dedim ve buradan bir şey vermedi. Bunu da geç diyeceğim abi. Son iki tanesini geç demeyeceğim. Buradan da geç dedim. 3 kaldı. Tamam, diğerlerini geç demeyeceğim arkadaşlar. Boom. Evet, bunun da sarı top verdi gene. Bunları geç demiyorum arkadaşlar. Burada bakın çıkacaklarda Messi falan var. Buradan Messi'ye aşırı isterim yani. Mbappe o kadar istemem çünkü bende şey var. 98'lik 99 Ronaldo var. Basit işte. Nereye gittin? İngiltere çok güzel. Var oyuncu İngiltere'de. Tottenham'dan verdi ama 3 numara. Evet, sol bekler Tottenham'dan çok güzel ve son kutumuzu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Aynısı çıkmasın. Anlaş dedim. Gönder gelsin bro. Nereye gitti? İtalya'ya gitti. İyi, İtalya'da çok oyuncu var. İyi, İtalya, İtalya iyidir. İtalya şandır. Daha yeni çıkan oyuncu mu geldi lan? Yok, Asamoah. Asamoah. <laughs> Arkadaşlar şöyle size 40 tane antrenörümü de göstereyim. Kusura bakmayın arkadaşlar valla. Şöyle 2 dakika 40 tane antrenörü de göstereyim arkadaşlar. Yani siz de hemen indirin ve bu ödülleri alın. Benim 3 tane vardı arkadaşlar. 42 binlik. Arkadaşlar sizin yerinizde olsam şimdi indirdim. 42 bin ne lan? 2 tanesine maxlanır arkadaşlar. Ne iki tanesine, belki bir tanesine maxlanır. Oha. Şimdi birazdan tüm karakterlere basacağım.
Bir tane haftanın takımından vurdum. Ne olur, ne olur Bayern'e git. Ne olur. Ne olur Bayern'e gitti. Oyun lütfen. Lütfen İtalya'ya gitti ya. Sarı top verecek, ben biliyorum ya. Çirkef oyun ya. Ne? Onu Insigne'ye verdim. Yok, Insigne değil lan, pardon. Kim var ben bunu tanımıyorum etmiyorum. Mertens verdi. Allah belanı versin Konami. Burada neler varmış ona bakalım. Burada benim için verecek bir şey yok abi. 95'lik şey bende var. De Bruyne. Hatta şu an 97 mi 98 mi ne bilmiyorum. 93'lük stoper kullanırım Ramos'u. Aslında yok ama burada güzel isimler varmış. Pardon. Tek bir tane açacağım ama. Bir tane yapıştırdım abi. Yoksa bence buradan bana güzel bir isim vermez abi. Öyle tahmin ediyorum. Nereye gittin? İspanya gitti. Bak Ramos'u verirsen güzel olur. Çok güzel olur. İlk 11'de oynatırım. İşte bu. Ben işte bu. Ben biliyorum bu sporu, çıldıramıyorum arkadaşlar. Kardeşlerim herkes yazıyor abi. İşte bu lan. İşte bu. 93'lük Ramos. Bu iş böyle biter, tamam mı? Bu iş burada biter. Hemen bunu da yapıştıralım abicim. Totem abi, aynısını verme. Totem. Bunların hepsi totem. 93'lük Ramos var. Onu şimdi hepsini basacağız abicim. Ramos'u maxlayacağız şimdi arkadaşlar. Canınızı sıkmayın arkadaşlar. Yani. İspanya'ya gittin. Ne verdin bize? Bu kim lan? Kim bu? Koke falan değil. Atletico Madrid'den bize kim verdi? Sağ bek mi? Sağ bek mi hocam? Ben de 96'lık Arnold var. Seni kullanır mıyım ben ya? Gene şu Europe'dan mı vursam yoksa şundan mı vursam? Haftanın takımında başka kim var ki? Lewandowski dışında istediğim. Di Maria. Onunu ovu. Di Maria yok mu? Öyle bir isterim. Zaten İtalya'da bir tek Di Maria var. Çıldırırım yani. Di Maria gelse 82 stoper de gelebilir ama ya. 86'lık sol kanat gelse döverim ben bu oyunu. 88'lik sol... Bu arada abicim çok riskli ya. İlk 3 sıradaki oyuncuları isterim ya. Hadi Konami, Lewandowski'yi ver, Di Maria'yı ver, Benzema'yı ver. Bastır Konami. Hadi abi İngiltere verdi. Lan oğlum ya, çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya, çok oyuncu verdi bize Armut da Junior ya. Ama istedim ha, yemin ederim aklımı. Keşke bundan vuraydık. Neyse arkadaşlar buradan bir çıkalım. İkonik Mamat vurmadım arkadaşlar. Orada bana çöpler verdi. Giriyorum abicim buraya, burada bize ne verecek? Tamam, bir günde ondan önce var.
Arkadaşlar bir sonraki top açılımını bekleyin abi. Zaten her top açılımı 2-3 videoda bir geliyor yani. Siz canınızı sıkmayın arkadaşlar. Ben oğlum oyun teşekkür ederim bu arada 4 için. Direkt bakın ben burada 96'lık var abi. Bunu basınca 97 olur. Anladın mı? Bunu basalım abi hemen. Van Dijk şimdilik hediye alalım. Ve Petr Cech'e de basacağız. Bunlar şu 43 tane antrenör ne oğlum ya? Manyak abi. Neredesin lan? Ben kaçırmıyorum inşallah gözümden ya. Şu anlık görünmüyor sattı. Aha, Ramos burada. Antrenman. Bir tane basayım ben şimdilik. 43.000. Ay 42.000'miş pardon. Bir tane basayım abi. Maxlanmazsa devam ederiz. Koyduk ekonomi. Bastık onu. Şu anda 94 vardır abi. Şu anda 95'ti mesela. 96 oldu. Daha 13 level abi. 97 oluyor. Arkadaşlar yok böyle bir şey. Bir şey değil mi? Harbiden yok böyle bir şey ha. Neredesin lan? Aha burada. Bir tane daha basacağım 42.000. 10 binlik falan uğraşamam. Bastım abi. 14, 15. Şu anda 97 rahat oldu. Aynen 97 level'e kadar çıktı. 98 olmuyor arkadaşlar. Sonra başka kim basacaktı? Petr Cech. O da gerçekten manyak olur. Neredesin Cech? Petr Cech yok. Heh, burada. Arkadaşlar Petr Cech efsane diyor yönetiyorum. Yoksa oynatmıyorum. He ama ben 95. Haydi Petr Cech. Şu anda 90 olmuştur. Rahat çünkü. 91. Görünüyor zaten yanıyor orası. 92 oldu. 90 mı? Hayal kırıklığına uğradım şu anda. Petr Cech'e bir 10 binlik daha basacağım. Yani 24'te 24 yapmak istemiyorum. Olmazsa da canı sağ olsun Petr Cech'in. Yine abicim yine lan. Ha, 3000, iki tane bundan bastım. 7000'likten. Hem onlar da biter. Yok abicim basılmadı. Olmadı. Başka kim basabiliriz? Ben basacak oyuncu arayayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Insigne'yi de basmaya karar verdim. İlk 11'de oynatıyorum abicim onu. Direkt iki tane basalım abicim ya, zaten maxlanıyor direkt iki taneye. Haydi Insigne 95 oldu Insigne. Haydi. 23 de vermiş, fazla da değil az da değil. Hadi abi şu anda var ya 92 falan daha at olmuştu. Kaç oldun? 94 işte bu Insigne. 95'lik adamım da var ama onu şey yapmıyorum. Çok da önemli değil. Ben başka basacak var mı ona bakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim tekrardan. Şu 89'lu göğü basayım dedim abi. Bakalım ne olacak o da. İlk başta bir tane 42 binlik basayım, belki maxlanır.
Haydi bakalım. 93'ten fazla olsa seni Modric yerine oynatmayan ne olsun, hadi bakayım. 30 level ya arkadaşlar. Modric'i yerine deneyebiliriz bakalım. İyi olmazsa da Modric tekrardan ilk 11'e sokarız. Beni biliyorsunuz abi. 92 oldu ve tam 93 olacak. Şöyle bir tane daha 40, 42 bin basacağım. Şimdi diyeceksin ki yazık değil mi lan? Arkadaşlar bir şey olmaz. Konu maxlamak abi. Yani ya Modric'le yedekleşi oynatırım ben bunu. Ya da Modric yerine oynatırım yani. İkisine bak, 93 oldu mu? Ola mı? 93 oldu, evet. Dedim 5 levelde de bir şey olmaz arkadaşlar yani. Olmaz yani. 94 olmuyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Hemen kadromuza gidelim. Evet arkadaşlar, kadromuzu hazırlayacağız şimdi. Ana De Bruyne cezalı uyarı yemiş. Onun yerine hemen şunu katalım. Şimdilik arkadaşlar, biliyorsunuz. Yoksa Modric'in kadar şunu yedeklere katalım şimdilik. Yedeklerime bak. Oha oha. Rastgele bir yere kat işte. Rashford kattık, tamam. Bir şey olmaz. Abi bir saniye tekrar gir. Bir oyuncu deneyebiliriz abi. Aynen. Yenilerden ne olabilir? Kim olabilir? Kimse olamaz. Ay pardon. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay, seviliyorsunuz.